Başladı.
Arkadaşlar, Amca Çocuk T V'ye hoş geldiniz. Bu tornavida, bu çekiç, bu da anahtar, bu da
Göster.
testere.
Öğretir bize her şeyi. Merak etme, korkma sakın, en eğlenceli dersler şimdi.
Şimdi bu videoyu çıkartacağız.
Abone olun, öğrenelim her şeyi.
Evet. Anlat Yavuz.
Şu an bunlar çıkarttık. Bu çekiç şöyle çakabiliyorsunuz. Şöyle testere şöyle kesebiliyorsunuz. Gerçek hayat. Bunun gerçeği. Bu da top, bu da bu da anahtar. Açabiliyorsunuz böyle onu. Bir. Şu an, şu an bunun özelliğini gösteriyorum size.
Ay süreyim şunu ben hemen.
Alo.
Alo?
Yavuz Bey telefonunuz çalıyor.
Alo.
Alo? Yavuz Bey'le mi görüşüyorum?
Evet.
Şey benim em, pikniğe gel, piknikten gelirken arabamın tekerine lastik battı da lütfen em, ben siz çekici çivi battı da peki çekiciyi getirseniz benim arabamı alsanız olur mu?
Olur.
Gidiyorum. Karavanımın değil. Şu arabamın.
Tamirhaneye gidiyoruz. Zeynep Hanım siz inin arabadan şöyle. Şöyle. Heh.
Ben gideyim o zaman. Şurada beklesem olur mu?
Olur.
Ya da ben şurada sizi izleyeyim.
Bir fısıltı var, geliyor sesten. Ne dersiniz çocuklar? Bir sır mı gizlenen?
Hı, artık patlamış.
AMCA Çocuk T V kapılarını açtı. Bilgi arayan maceraya
Oraya bir tane vida koyacağız. Çünkü o vida ona, ona uyuyor bu vida. Onu takacağız sonra
Yavuz dürbünüyle bakar ekrana, Zeynep de kalemle not tutar yana.
Şuraya koysanız biz de görsek.
tamam Battığı yer burası oluyor.
Çünkü burada her gün yeni bir ders var.
Böyle koyuyor.
Gezegenler, hayvanlar, dağlar ve denizler var.
İp koy. İp ona bakmıyor.
Durma, durma, haydi hızlanalım.
İpi koyduğumuza göre şimdi sonra çekeceğim bakalım. Tamam abi hazır.
Amca Çocuk T V öğretir bize her şeyi. Merak etme korkma.
Hoş, hoşçakalın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna, sonuna gelmişizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.